Sade, susamlı, yumurtalı, bol susamlı. Birbirinden lezzetli çeşitleriyle Ramazan ayının vazgeçilmezi pideler. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte ilginin arttığı pidede koronavirüsle ilgili yeni kararlar da hayata geçirildi. Pide nedeniyle yoğunluğun olduğu fırınlarda koronavirüs tedbirleri uygulanıyor.
Güzel bir şekilde hani herkes siparişlerini önceden veriyor, telefonla arıyor müşterilerimiz. Sonra biz onların saatinde vermeye, elimizden geldiğince sıcak vermeye çalışıyoruz abi. Müşterilerimiz abi yaklaşık 1,5 metre en az mesafe şeklinde sıraya giriyorlar. Herkes tek tek sipariş verenleri zaten direkt saatinde atmış oluyoruz. Siparişi saatinde alıyorlar. Diğer müşterimize zaten söylüyorlar abi bize. Biz onların siparişlerinin şeklinde atıyoruz pidelerini içeriye.
Saat 18'den sonra sipariş alınmıyor, sıcak pide olmuyor.
Saat 6'dan sonra sıcak pide şeyimiz yok abi. Koronadan dolayı devletimizin açıkladığı, bakanlığımızın açıkladığı koronadan nedeniyle sosyal mesafeyi korumak nedeniyle abi 6'dan sonra bir de çıkarmamız yoktur abi.
Pidenin yanı sıra diğer ürün çeşitleri de vatandaşın damak tadına sunuluyor.
Diğer çeşitlerimiz simidimiz, poğaçamız, hamursuzumuz, böreğimiz, kol böreğimiz olsun. Bütün hepsi çıkıyor abi. Fiyatlarımız abi müşterimize uygundur. Bu sene yine bakanlık ve valiliğimizin açıkladığı fiyatlar 3, sade bir de 3 lira, bol susamlı bir de 3,5 lira, yumurtalı bol susamlı 4 lira abi.